Arkadaşlar yeni karakter çıktı. Nani çıktı abi. Nani çıktı. İşte bu yeni karakter. Biraz attım arkadaşlar maç. İşte yeni karakter bu be. Hemen atacağım bir maç arkadaşlar. Artık karakter çıkmaya çok başladı.
Deniz.
Hemen oyunumuza başlayalım. Aa, bir tane daha Nani geldi. Onu hiç bulaşmayacağım.
Efendim.
Çünkü beni alır.
Hadi sonra konuş, ben şunu çekeyim, anneme atacağım.
Arkadan gelen sesler için özür diliyorum arkadaşlar. Şu anda galiba öldüm. Evet. Öldüm. Çok kötü. Onu daha <laughs> alışamadım Nani'ye. Eksik aldık. Biraz daha oynayayım, sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar öbürkü videomda e, oyuncu I D'mi göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Emoji basabiliyorsunuz oyunda. Hemen basalım. Şurada bir çalıda ha, Colt'muş. Colt sen gel. Hadi biz sana bir tane vurdum.
Ne konuştunuz?
Sana bir tane vurdum. Hadi hadi hadi. Hayır, sakın atma. Sakın o ulti ulti yanlış bastı. Hadi. Hadi bakalım, aldım Colt'u.
Be.
Mükemmel. Mükemmel, aldım Colt'u. Şu anda bir tane daha sandık alacağım arkadaşlar.
Ne oldu, çok belli mi? Yok değil o zaman.
Ee, almadan şu bir karakteri alayım ya.
Ne olduğunu çok belli değil aslında. Bir daha mı çekeyim?
La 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 la. La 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 la, sen daha öldün. Hadi bakalım. Hadi bakalım, neredesin ki sen? Sen neredesin?
Dur bunu sonra atalım.
Ha, onu da aldım. Mükemmelim. Şu anda mükemmelim. Abi. Abi hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Olamaz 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 olamaz. Şu anda o da beş altı oldu. Olamaz. Canımı fullleyeyim. Fullledim, hadi gel Nita. O hop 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 hop. Hadi attım ve birinciyiz.
Hadi gel oynayalım artık.
Mükemmel.
Son konuşmalar yok.
I D'mi göstereceğim arkadaşlar hemen.
Son konuşma. Ay, en son baktığımdan beri yok.
Oyundan çıkalım. O kırk jeton verdi, güzel. Hemen kupamızı da alalım. Arkadaşlar oyuncu I D'm bu.
Katla katla bitmiyor kanka. Buna zaman kaybediyor.
Bakın ıı, arkadaşlıktan da gösterebilirim. Bu arkadaşlar. Oyuncu I D'm. Hemen şey yapalım. Ee, e, dükkana gidelim bakalım ne var. Yokmuş. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.